Merhaba OranAnalizTV ailesi. Şimdi sitemizin ilk eğitimiyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ee, şimdi yapmamız gereken şeyleri kısaca bahsedeceğim. Her üye olan ya da e, işte üyem, yeni üyemiz olacak. Bu eğitimlerle e, sürekli analiz yapabilecek, işte filtre deneyebilecek, ne isterse onu yapabilecek. Bu yüzden eğitimleri detaylı bir şekilde tek tek paylaşmak istiyorum. Şimdi ilk eğitimimizde arkadaşlar sütun ve filtre ayarlarını göstereceğim sizlere. Şimdi futbolun futbol kısmına geldiğinizde şimdi analiz, oran analizi, oto analiz ve spor toto var. İlk başta üyelerimizin daha detaylı anlayabilmesi için analiz kısmına basıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tüm tarihler mevcut. Daha öncesi de mevcut. Genelde en son günü seçtiğinizde günün maçları sizlerle olacak. Örnek veriyorum, bunları kapanış oranlarıyla da açılış oranlarıyla da. Biz genelde kapanışları canlıda, canlı bahislerde, açılışları ise kombinlerde kullanıyoruz arkadaşlar. Sağ tarafta, hemen ekranımızın sağ tarafında sütun ve filtre ayarları var. Şimdi sütun ayarlarına geldiğimizde sütun ayarları nedir onlardan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar hepsine bastığınız takdirde, şuradaki hepsine bastığınız takdirde bir yapalım. Ben göstereyim sizlere. Hepsine basıyorum. İşte ülkeyi de seçtim. Gözükecek oranları da seçiyorum. Yani bunlar gözükecek oranlar arkadaşlar. Hepsi e, çıktığında neler oluyor? Şimdi ekranda bunları göreceğiz. Şimdi sütunda her şeyi aktif ettik. Neler var neler yok sizler de göreceksiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bütün seçenekler aktif ve kaydet dedim. Aslında bütün seçenekleri aktif etmenize gerek yok. Kendi e, istediğiniz tarafı da aktif edebilirsiniz. Diyelim ki filtre iki buçuk alt üst değil. İlk yarı iki yapalım. Ya da maç sonucu bir yapalım. Yani şimdi filtre seçeneklerine geldiğinizde arkadaşlar her zaman dikkat edeceğiniz nokta bitiş tarihi bakın. Bitiş tarihi. Öncelikle bunu bir yapalım. Bitiş tarihine geldiğinizde olduğunuz günü, yani şu anda e, ki günü seçeceksiniz. Eğer bir gün önce denk gelirse bu tarihe dikkat edin. Bir güne denk gelirse bugün oynanacak maçların e, ana ekranda göremiyorsunuz. Mesela örneğini de göstereyim sizlere. İlk yarı ikiyi seçeyim.
Ve analiz yap diyeyim. Herhangi bir maçı seçelim. Ansar maçı eşleşme bulunamadı. İtaat yok. Bir tane maçta bir eşleşme. Heh. Bakın maç gözükmüyor. Gördünüz mü? Tanzanya Tunus maçında maç gözükmüyor. Ama filtrede olduğunuz günü seçerseniz, analiz yap dediğinizde bakın Tanzanya maçı geldi. Şimdi o sütunda, sütun ayarlarında tamamını seçtik ya, onlar burası arkadaşlar. Şu tepeyi görüyor musunuz? Bütün maçların hangi oranların açıldığına kadar, sağa doğru kaydırdığınız zaman hangi oranların açıldığına kadar hepsi mevcut. Gördünüz mü? Hangi oranlar var? İlk yarı maç sonucu, işte ilk yarı bir buçuk alt üst gibi gibi bütün oranların göstermesini ve sonuçların gözükmesini sağlıyor. Mesela ne demiş bu maçta ilk yarı iki oranıyla? Deplasman sıfır beş gol üstü olabilir demiş. Sütun ayarları ve filtre ayarları bu şekilde. Filtreyi diyelim ki bu maça, aynı maça ilk yarı iki değil, ilk yarı birden bakalım. Gördüğünüz gibi yine deplasmanın golünü vermiş. İşte iki buçuk alt üst olur demiş. Yine filtreyi değiştirelim. Bu sefer filtremizi dört beş gol yapalım. Filtre seçenekleri arkadaşlar sadece Excel grubuna özel olarak ve sitemize özel olarak eğitimler kısmında V I P şekilde yayınlanacak. Bilginiz olsun. Ee, bu eğitimlerde bu yüzden var. Şimdi açılış oranları analizi bu şekilde. Ben genelde tercih ettiğimi söylüyorum. İlk yarı sıfır beşi tercih etmiyorum. Ev gollerini tercih etmiyorum. sıfır beş ve bir buçuğu da tercih etmiyorum. Ev sıfır beşi de tercih etmiyorum arkadaşlar. Ben genelde büyük seçeneklere, ilk yarı K G, maç sonucu K G, ilk yarı maç sonucu gözüksün, toplam gol gözüksün bu şekilde. Daha sonra ülkeyi tercih etmiyorum burada. Ve burada oranlarda sadece bana maç sonucu oranlarının gözükmesi yeterli oluyor benim çalışmamdaki filtrelerde, sütunlarda. Yani sizler de sütunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen kontrol ediyoruz. Bakın şöyle çıkacak. Kaydet dediğimizde gördüğünüz gibi ev bir buçuk, ev iki buçuk, dep bir buçuk, dev iki buçuk, ilk yarı K G, maç sonucu K G, ilk yarı bir buçuk, iki buçuk. Bu seçenekler benim için yeterli oluyor filtrelerimde. Genelde on gün, on beş gün tercihinde bulunuyorum. Filtrenizi kaydetmek isterseniz bu şekilde, e, kaydet butonuyla kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Analiz yap dediğinizde şöyle ileride gidebiliyorsunuz. Analiz bölümünde gördüğünüz gibi filtre ve sütun ayarları bu şekilde. İlk videomuzdan sonra oto analiz, oran analizi, oto analiz ve Spor Toto da sizlerle olacak arkadaşlar.
Sitemizde ayrıca Yalçın İddia'ya geçerseniz bana hemen WhatsApp'tan yazın yatırım yaptığınız takdirde gördüğünüz gibi bir hafta V I P üyelik alabilirsiniz. Aynı zamanda kampanyalarımız var, katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ee, bir sonraki eğitim videomuz sizlerle olacak tekrardan. Hoşça kalın.